Evet. Yarın bir yamaç paraşütü ile aşağı atlarım. Burası güzel bir yere benziyor. Aşağıda zaten inebileceğim kadar yer var. Geceyi bir atlatalım ilk önce. Dağların eteklerinde bir kamp. Yarın ola hayrola artık. Hmm, G P S'te haritada olduğuna göre hmm, yukarıdaki bir anteni düzelteyim. Hmm, tamam. Hmm, tamam. O zaman haritada böyle olduğuna göre yazıyorsa bakalım nereden çekiyor. Şuraya doğru çıkalım. Heh, buradan çekiyor. Bakalım. Nerede? Hmm, burası. O nerede oluyor? Ah, oraya tırmanmamız gerekecek. Yarın yamaç paraşütünü alır oraya çıkarız. Sonra oradan atlarız. Eh, şimdilik şunun altında yatalım. Hmm. Hmm. Ah, sabah olmuş. Ah. Ah. Hadi bakalım. Erken yola çıkan erken varır zirveye. Aracı G P S alayım. Hı. Tamamdır.
Geldik o zaman şimdiden toparlanalım. Ee, bir de toparlanmakla uğraşmayalım. Evet, tamam. Hadi başlayalım. Şimdi yapmamız gereken o dağdan indiğimizde e, sağ olarak buraya ineceğiz. Ama herhangi bir aksiliğe karşı aşağı inebiliriz. O yüzden arabayı aşağı götürmemiz gerekiyor. Evet. Arabayı aşağı götürelim. Evet. Evet. Burası iyi. Evet. Burası gayet iyi bir yer.